Sümbül Ağa nereye gitti?
Eve kadının peşine düştü sultanım.
Ha, şu mesele. O hatun kesin bir şeyler saklıyor. Hatice Sultan gibi olsa diyeceğim ama niye saklasın?
Sümbül Ağa dışarı çıkmak için bahane arıyor sultanım.
Sultanım, iadeyi ziyaret mi yoksa?
Hünkârımızla görüştüm. Geçerken sana da bir uğrayayım dedim.
Siz Firuze'nin yanına gidin. Şu aralar sizin aklınıza ihtiyacı var. Gerçi sizi dinlediği için bu halde ya.
Ne yaptığını biliyorum Hürrem. Nigar denen o zavallıyı kullanıp İbrahim Paşa'ya tuzak kurdun. Fakat benim ona itimadım tam. Böyle çirkin oyunlara itibar edecek değil.
Sultanım her şey bir oyunla başlar. Bir tek kıvılcım yeter ateşin yükselmesi için.
O kıvılcım başka yere düştü Hürrem. Senin o çok sevdiğin Nigar'ı Rüstem Ağa'yla evlendiriyorum.
Sultanım.
Sümbül Ağa, iyi bir haber vermeyeceksin. Hemen git. Zaten canım burnumda. Nigar'ı Rüstem'le evlendirecekler.
Hay Allah'ım, bir bu eksikti. Gerçi fena olmaz ha. Hiç değilse bizden biriyle evlenir. Çoluk çocuğa.
Bütün hıncımı senden alacağım şimdi. Bir taşla iki kuş vuracaklar. Hem Nigar hem Rüstem.
Sultanım,
Ne var?
öyle bir şey öğrendim ki vallahi yer yerinden oynayacak.
Aman diyeyim hatun, bakımını ihmal etme. Hiçbir şey eksik olmayacak. Sultanımız bilhassa uyardı beni. Ne ihtiyacın varsa sen bana söyle, bir dahakine getiririm ben.
Ziyadesiyle var. Taze meyve sebze getirin, kafi.
Nigar'ın kızı bu, değil mi?
Sultanım.
Bana cevap ver. Nigar'la İbrahim Paşa'nın kızı bu, değil mi?